Var, tamam mı? Benim bir tane kız arkadaşım var ama böyle hiç umursadığım bir kız değil, tamam mı? Ondan sonra ben bu kızla ayrılmışım. Bu geri zekalı da bana geliyor diyor ki ya diyor işte bu kız diyor bence benden hoşlanıyor falan diyor.
Ya ben o aralar ne triplerdeydim var ya.
Ya bir dakika dur. Bir dakika dur. Sesini bir kes ki sesini bir kes, benim sözümü kesme zaten gavatsın. Neyse. Ondan sonra bana diyor ki işte bu kız diyor işte bence benden hoşlanıyor falan diyor. Ben de diyorum ki eyvallah kanka senden hoşlanıyor, senden hoşlanıyor. Sanki karım olacak yani on altı yaşındayım, anladın mı? Ondan sonra bir gün koşu yolunda PlayStation kafedeyim, tamam mı? PlayStation oynuyoruz Oğuzhan'la. PES, PES atıyoruz. O zaman PES oynuyordum. Allah kahretsin. PlayStation kafenin de öyle bir havası var ki bir tane kapı var sürgülü. Sürgülü kapıyı kapatıyorsun, kapkaranlık içerisi.
Aynen içeridesin kanka, hiçbir yere çıkamazsın.
Ama ama sürgülü kapıyı biri açtığı anda böyle dünyaya geri dönüyorsun, tamam mı?
Tabii canım.
PlayStation oynarken gözüm de o sürgülü kapıda. Bir anda sürgülü kapı açıldı.
Ne yapacağım acaba?
Sisler dışarı çıktı.
Ne ben oraya...
İçerideki
Bunun kafası uzandı.
içerideki sisler dışarıda bu arada.
Evet.
Bunun kafası uzandı böyle sürgülü kapıdan. Arkadan da arkadan da bir baktım benim eski şeyin kız arkadaşımın kız arkadaşımın kafası uzandı.
Hoş buldum abi.
Ne?
Yok hayır hayır hayır. Bunun kafası uzandı. Başka kafa uzanmadı. Kızlar uzakta bekliyor. Bu geldi bana dedi ki kanka dedi ben dedi ismini vermeyeceğim. Ayşe olsun adı, tamam mı?
Annemin adını mı seçtin? <laughs> Seçe seçe.
Tamam Fatma olsun. Tamam o da
Ablamın adı o da.
Eyşan olsun ya. Eyşan olsun, Eyşan. E Eyşan.
Eyşan olsun tamam.
Bunların hepsinin adı Eyşan çünkü.
Bu geldi, bu geldi bana diyor ki işte kanka diyor müsaaden varsa diyor, soruya bak amına. <laughs> Müsaaden varsa diyor ben Eyşanlara gidiyorum diyor.
O zaman racon takılıyorsunuz ama. <laughs>
Ha.
Full racon kanka.
Full racon ama bak.
Full racon, her zaman racondu.
Müsaade vermesem gitmezdi. Bana diyor ki e, müsaaden varsa diyor biz Eyşanlara gidiyoruz diyor.
Vallahi da gitmezdi.
Ben de PlayStation oynuyorum. Sura, zaten buna dinlemedim bile, suratına bakmadım. Ha tamam kanka gidin dedim. Oradan sonra gitti.
Evrim hazır olduğunda bir işaret yap.
Hiçbir şey, hiçbir şey de yok bu arada.
İnanılmaz ya.
On altı muhabbet sadece.
Ya bir şey olacağından değil ya.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bir kere benimle küsmüşlüğün var mı? Bir kere.
Yok.
Bu, hayır kanka bu zordu.
Küsmezsin ki.
Yok lan, en yakın arkadaşlarımın, ya Mustafa hariç bütün yakın arkadaşlarıma küstüm.
Yok şöyle. Sonra üniversite ya.